Rising up to the sky. I own the night.
Merhaba arkadaşlar, ben Ömer. Bugün sizinle Hard Survival'a devam ediyoruz. Yılmak yok. Arkadaşlar bayağı e, uzun bir süre bazen video atamadığım oluyor. Çok özür dilerim, kusura bakmayın. Bu şeyden dolayı aslında, yani bir iki ailevi sıkıntı var da o yüzden. Şunları al, şu ikisini de al. Yani ailevi sıkıntı derken babam biraz rahatsızlaştı. Yani o yüzden bayağıdır video gelmiyor. Bir dakika, yemek nerede bakalım? Yemek, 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 yemek. Hay sen üç, sen iki. Heh. Ya ok var mı? Al lan bunu da al. Bunu sen orada kal, istediğini yap sen orada. Sen de gel hatta. Sen de gel. Tamamdır. Şuradan bir çıkalım bakalım. Wow, bunu harca, Allah kahretsin, dur. Şeyler varmış ya, okçular var. Oo dur. O, oğlum açmışım lan ben bir de. Seni bu demir kılıçla alırım. Aldım bile hatta. Siz lanet olasıcalar. Oğlum ben ne kadar Hunger Games oynuyorum, sana haberin var mı lan? Okum bitti. Tamam, sakin olun. Ulan şöyle çapraz çapraz koşa koşa gideceğim. Hop. Of, çok varmış. Tam sıkmayın, özür dilerim. Of, atıyor bir de hala arkadan. Alabiliyoruz mu bunu? Lan kavga ediyorlar. Aha öldü biri. Hadi. Of bu oğlum ya. Zorlu modda da çabuk çabuk ok atıyorlar ha. Gel lan buraya ha. Öldürdük. I'm winner. Abi şuradan direkt mağaralara hücum edelim de. Dur hatta açtığım yerden gireyim. Şu, şu bundan niye alamıyoruz biz? Aç şu evi. Bu F P S niye düşüp düşüp duruyor? Neyse ya, devam et böyle. Bir dakika, ne ayarlar? Ulan şöyle oynuyordum bir ara. Bak şöyle. ellide şöyle bir dakika. Ha. Şöyle oynuyordum. Neyse, bakış açısı full olsun. Daha rahat oluyor o zaman. Ha, bu şekilde açmışım. Buralara gittim değil mi? Aynen, buralar sıkıntı. Abi bir dakika, en son şuradan in-, inmiştim de. Çok inmedim oradan da galiba ama. İn yani, tam buradan in. Oo.
Hah, lanet olası. Git buradan. Şunu da koy da. Şuraya da. Lan dur, sona gel. Ufak çaplı da olsa bir yol yapalım. Bok ettik neyse. Çaktırmayın. Yürü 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 yürü. Buranın sonu var mıydı? Kazmaya devam edeceğim yoksa. Tamam, kazmaya devam edeceğim de. Tamam, bununla devam et kazmaya sen. Haydi. Işık almadık. Hileler de açık değil ki iki dakika home yapayım. Şuradan iki üç kömür yok. Aa, çubuk tek. <laughs> Bittik biz. Şöyle yapacağız o zaman. Sen boş yanıyorsun, ver şunu. İleriden iki üç tane. Ya eve geldik abi, tamam. Çıktık zaten o kadar, yürü eve. Al işte geldik. Şimdi bir bakıyorum evi sarmışlar. Dur. Burada kömür var mı? Var. Çubuğu da alayım. Tahta var mı? Yok. Ba o değil, balta da yapmamışım. O gece olmuş, yat. Nereden ok yemişim ben öyle? Kalk bakayım bir, kalk kalk. Ağzıma ok atmışlar. Bir de bacağına o ağızdan çok konuşma sus diye çarpmışlar vallahi ağzıma. Abi dur, tahta lazım. Tahta için de ağaç lazım da. Dur, kapısız köyden çıkmadık, kapat şunu. Ağaç bolluğu var zaten burada. Lan koyunmuş. Skeleton sandım. Abi bu bölüm, bunda ölürsem Survival'a bir şeyde devam edeceğim. Ne deniyordu lan ona? Lan dur. Server'da devam edeceğim. Ben bir server'da map'e devam edeceğim. Map'e aa. Survival'a devam edeceğim. Güzel böyle lapis falan olmayacak ama yani bazıları var ya, lapis kazıyorsunuz, satıyorsunuz. Sonra para, herkes diamond'lı geziyor öyle ondan sonra. O pek sarmaz. Yani hani herkes böyle edebiyle böyle savaşsın ki. Hani herkes diamond falan arasın yani. Böyle iki lapis sattın falan. Cık, yemez ya. Sevmem ben öyle işi. Bu arada domuz da keselim gördüğümüz yerde. Bunlar sıkıntı olacak. Şu neymiş? Kummuş o. Girsene oğlum içeri. Lan girsene ha. Demirler pişmiş. yirmi altı tane demir. Ne yapabileceğim ki ben demirden şimdi, bu kadar demir oldu da. O zaman al. Demir balta da yaparım.
Abi harbi ne yapacağım ben demirden? Ya da işte diamond bulalım da. Yok lan tam dur şey. Şunu çevir. Lan dur. Uf, çok mu çevirdik lan acaba? üç tane olması lazımdı, doğru. Sen sen sen. Ve siz bebeğim. Dur şey yapacaktım ben bir de. Oluyor mu lan böyle de? Şurada falan oluyor mu? Oluyormuş. kırk bir tane şey çıktı. Fişek. Dur oğlum dur, baltayı koy. Şunları koy. Şunları koy. Kemiği, barutu koy. Kürek kalsın. Hadi inelim. Ben geliyorum. Battal Gazi'nin oğlu. Bir şey filmi vardı ya hani. Dur oğlum dur, koy lan koy. Baya karanlık olur. Canavar manavar fırlar burada. Hani böyle Battal Gazi'nin oğlu kim? Battal Gazi'nin tabii. Hep aynı tip oynar ya böyle. Oğlum buraları kaz lan. Buradan bir şey çıkacak, ben böyle umut ediyorum hep. Çıkmadı. O zaman ben kendi yolumdan devam edeyim. Oğlum aslında bu çok hızlı kazıyor da. Hadi demir bol ya, bol. Kaz gitsin bunlarla. Kaz kaz kaz. Oğlum bazen ben oyun oynuyorum, normalde montaj falan yapıyorum ya böyle. Ananı sattım çocuğu falan. Onu ödeyeceğim falan var ya böyle. Mesela bazı videolarda böyle hiç çıkmıyor onları koyacak. Böyle tam makara bölümler olur ya mesela, öyle çıkmıyor. Yok, gıcık oluyorum ben de öyle bölümlere. Abi şu, şu aşağı kaza kaza gideyim ben. Bak demir. Sen de gel. Çok iyisin adamım. Haydi. Allah, bunun arkası da böyle. Dur. Lan of. Oğlum bu nereye kadar böyle gidiyor? Ya yerim var ya. İn şuradan. Ay dur oradan değil, neyse in gitsin, tamam in. İn Allah'ın cezası. Kömür mü bu? Yok değilmiş. Şunu ikiye koyar mısın? Şey üçe. Gıcık etti ya. Canavar sesleri duyuyorum. Ölüm kokusunu hissediyorum. Ölüm. Kan kokusu geliyor burnuma.
Yine de neyse. Bir şey demeyeceğim. Bunları kır abi. Oğlum daha ne ineceğim ya? Oğlum bir söyleyeyim, buralarda şey olabilir ha. Diamond olabilir böyle. Toprak falan çok denk geliyor ya Diamond'un oraya. Sesi bir tek ben duymadım herhalde. Kömüre de, kömür de lazım ama kömür de kas. Soma gibi muhabbet bitmiyor ki. O daha çıkıyor, bırak. Şimdi dur şuraları kaz bakalım bir. Seviye kaçtayız biz? Nereye bakıyoruz? Y'ye mi bakıyoruz? yirmi dokuz diye. Ha bir dakika arkadaşlar. Heh arkadaşlar devam ediyoruz. Abi bir dakika. Şu ben bunu nasıl halledeceğim? Ha, iyi, buradan vuruluyormuş. Aslında ben size şöyle bir şey söyleyeyim mi? Şu an devam ediyorum ya. Heh, devam ediyoruz dedim. Aslında üç gün geçti aradan. Bayağı üç gün geçti. Ben bunu kayıt ettim. Başladım Y G S'ye çalışmaya işte. Abi bu Y G S yüzünden ben video çekemez oldum. Allah Y G S'yi kahretsin bu. Bu sınavı çıkaranlara ben hiçbir şey demiyorum ya. Arkadaş bana göre birisinin hayatı sadece bir sınava bağlı kalmamalı. Bir sınava kalınca ba-, konuşamıyorum sinirden. Bir sınava bağlı kalınca böyle berbat şeyler ortaya çıkabiliyor. Yani taşları hızlı kırıyormuş. Yok, demir çıktıkça çıkıyor. Ulan başka zaman demir bulamazdık. Şimdi demir bolluğu çıktı nedense. Haydi çıkıyor hala. Ha, bitti. Tamam şuradan devam edelim de dur. Abi bir dakika, buradan da gidiş var. Ya yokmuş. Kimse yok değil mi? Ha, kimse yok. Demir bol zaten. Demirle kazalım. Oğlum kömürü de... Aa, ama bu bu beni çok sinirlendirdi işte. Bu beni, hele şu salak beni daha çok sinirlendirdi de.
Şunları kır da abi. Bir dakika sen gelme ama haberin olsun. Sen gelme de. Düşün yani. on beş yirmi dakika video çektim. Ne on beşi be? O kadar. Aa ne diyorsun sen? O kadar sürmedi ki. Ha, patladı. Kodumun dur. Koy şunu. Hı. Kaz babacım bunları. Kaz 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 kaz. Hmm. Abi ben bundan ne zaman öleceğim çok merak ediyorum. Büyük ihtimal geceleri artık dışarı çıkıp savaşmaya başlayacağım. Yoksa bu bitmez. Hani ben bunu tek gecelik gibi düşünmüştüm abi. iki üç bölüm sürer zannediyordum ben bunu. O değil, ben evi nasıl bulacağım? Abi eve dönme vakti. Kaç? kırk tane demir toplamışız. Müthiş müthiş. Müthiş yahu. Şuradan taşları da al bebeğim. Hı. Şu demirle ilgili her şeyi yapma şansım var yani. Sen de git babacığım. Hı. Oğlum Arthur abi yüzünden baba demeye başladım ya. Arkadaşlar konuşuyoruz işte, ben de baba ne yapıyorsun ya falan gibi böyle. Ulan Tur abi, ulan Tur. Yuh, ben bu kadar kazdım mı? Al işte o kadar, sonra oyuna gidince böyle oluyor. Bak en korktuğum iki şey vardır. Biri de bu işte, böyle mal gibi kalmak buralarda. Neyse geldik. Bir böyle arkama bakmadan böyle hızlı hızlı koşmak. Kesinlikle bakma ihtiyacı duyarım böyle, çok korkarım o duygulardan. Bir de palyaçolardan pek hoşlanmam. Palyaçolardan neden hoşlanmadığımı ben de bilmiyorum ama bilmiyorum. Bana hani böyle wow falan böyle çok korkutucu gelmiyor ama bilmiyorum, tiksinç yani, bir ürpertici bir tipleri var bana göre. Evim nerede abi? Arkadaş evim yok. Bağırma ağzına vururum dur. Ha evim. Evim. Gelemezsiniz dostum. Şunları koy. Of Allah'a şükür dur. Niye F P S düşüyor ya? Abi şunları yerleştir ya Allah rızası için. Koyamıyor mu daha? Daha ne koyayım dur. Ne koyayım ne koyayım. Bal balta yok mu? Ha, baltayı al. Az ağaç keselim. O değil, gün batıyor, hiç korkmuyorum. Şuraya bak. Korkunun çocuğu olmaz derler. Korkunun değil lan, korkanın. Korkunun dedim ya. Abi çok hızlı kazıyor. Bayılıyorum kazıyor. <laughs> Çok hızlı baltalıyor mu diyeyim, ne diyeyim. Çok hızlı kırıyor ha. Ağacı kırmak derler galiba, yok. Kesmek lan, kesmek. Puh. Kafama bak. Tipe bak ya. Çok hızlı kesiyor işte.
Dur oğlum, gece mece fark etmez lan. Koşu yardırırız en son eve, Allah Allah. Şunu da yok sen, ben niye sana kadar geliyorum ki, dur. Burada a- bol ağaç var. Gider misin? Hı. Kes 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 kes. Aa, bayağıdır tek gecelik çekemiyorum. Bana lütfen oyun önerin. Bu arada en yakın zamanda tekrar bir çekiliş gerçekleştireceğim arkadaşlar. Çekilişe katılırsanız sevinirim. Tabii yine her zaman gibi abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapıp katılım nedeninize kadar yazmayı unutmayın. Ha dur, şunu al. Ben bunlarla şey yapacaktım. Şunlarla bir şöyle tahta yap. Şöyle bir tane daha chest yap baba. Ben bunu işte burasını o yüzden boş bıraktım. Böyle yapmak için. Koy şunları. Abi daha maden yok. Daha ne, ne kazayım daha? Şu niye? Savaş vakti. Evet, okum yok. Olsun, savaş vakti. Nerede lan bu mahalle? Ha? Gel gel, seni ilk seni gördüm, kusura bakma canım. Ama Allah dur, patla patla. Eyvah dur. Abi vurma. Oha ya, bunlar da var ya. Battal Gazi'nin oğlu mübarek çat çat vuruyor yani. Hı. Al oku. Şunu da al. Şey ya, zo- ee, zorlaştırılmış mod ya. Şey, zorlayıcı mod ya. O yüzden biraz böyle atlamalı patlamalı şeyler yapıyor. Uzaktan uzaktan falan vuruyor ya böyle. O biraz sinir ediyor beni. Hani zaten koşuyorum ya üst... Ya nerede bu millet ya? Bu millet nerede arkadaş? Aa böcek. Böcek ne lan? Örümcek <laughs> böcek. Sinek lan bu falan. Gel gel buradayım. Ananın çocuğu ha? Artist seni. Sen kimsin lan? Gel lan gel. Sizin sülalenizden ben çok çektim yazın. Siz böcek ve sinek türleri benim bütün yazımı mahvettiniz. Zaten benim yazımı mahveden iki tane şey var. Birincisi sinekler, ikincisi doktorlar. Bu kadar basit. Doktorlar derken dizi olarak doktorlar. Abi her yaz mı çıkar ya? Her yaz mı çıkar ya? Lanet tiksinç. Çıkıp çıkıp durur böyle. Eski bölümlerini verir verir durur. Sinir ederdi beni ya. Hala da veriyorlar utanmaz herifler. Ama olsun ha. Aa okul bitiyor lan. Şaka maka okul bitiyor ha. Ve şimdi şurada bir salak var. O patlama. Oraya kadar hiç inmem. Toprağı toprağı alayım mı diyordum hani beleş ya. Neyse dedim sonra. X P kazıyoruz bu abi. Değil mi Pampa? Gel gel.
Buralar da çok şekil olmuş. Yani sadece böyle çakıl taşı ya. Güzel duruyor, anladım. Anladım ne ya? Devam. Abi keşif yapıyoruz, ne diyeyim. Hep ev tarafı, hep mağarada mı takılacağız? Az da gezelim. Arkadaş yani ne diyeyim. Zorlu mod öleyim, öleyim istiyorum artık. Yoksa hayatta dolaşmam biliyorsunuz. Lan dur, F P S düştü. Yo! Yana tutuşuyorum size vurmak için. Eyvah, eyvah. Dur vurmaz ya buradan yok. Oha, ok atıyor arkadan. İte bak. Gel lan sıkıyorsa aşağı. Gel. Geldi vallahi geldi. Kaç kaç abileri geldi. He? A, şerefsiz. Sen ya sen kime artistlik yapıyorsun ya? Adam bak kemikle geliyor elinde. Sen kimsin oğlum? Bir oha, biri götümden vurdu galiba. Bir dakika. Vuruldum. Oo babacım. Bak şimdi. Senin öyle benim vurman yakışık kalmıyor. Ve benim de böyle yerlerde ölmemem lazım, anladın mı? Bu, bu bölümün devam etmesi lazım hala. Sen gel buraya. Ne ne ya ne zorun ne abi? Zorun ne? Ölmüyordu şerefsiz. Aferin. Elinize ne geçti şimdi? Öldüğünüzde elinize ne geçti? İnek gördüm. Buraya gel. Tek attı. Okları da toplayamıyoruz ki arkadaş. Alma bunları. Lanet tiksinç herifler sizi. Sana sarı laleler aldım. Çiçek pazarına. Na na na. Oğlum niye çıkmıyor bu şeylerden buğday? Kışın diye, burası kış diye çıkmıyor mu ya? Oha! Lan üstüme atladın, arkaya attın şerefsiz. Oo! Şey oldu birden. Boşluğa düş. Bir dakika. Işık görüyorum ben. Abi lav olan yerde bereket var diyecektim. Oh! Heh, aldım. Çok hunharca oynuyorum, çok farkındayım. Çok bayağı hunhar. İnek. İnek sürüsü. Sür inekten öte bir şey yani bu. Sürü ya da daha ne üç tane çıktı lan. Uh. Ulan hepsinden iki tane çıksa en az. Tamam, daha da inek inek kesmeme gerek kalmaz mı? Ya git. Gitme ya. Gitme. Sana muhtacım. Al. Bir bu eksikti. Lan ben orada tek atmıyor muydum size? Ha, şeyle tek atıyoruz, doğru, bak şimdi. Şu şekilde tek atıyor. Zıplayıp bir tane koyuyorsun şöyle tek atıyor. Oğlum şunu eve dönelim. Artık yeter. Tamam oğlum, eğlendik yeter.
Bana bak, burayı hiç unutmayacağım. Burada lav var ve lav olan yerde çoğunlukla böyle şeyler olur diye biliyorum. Bakayım, skeleton varsa gitmeyeceğim o tarafa. Aralarından gideyim böyle. Öf, hiç hemen yağmur. Yağmur normalde böyle az yağarsa çok severim böyle ıslanmayı. Hafif hafif ıslanmak çok eğlenceli gelir bana ama bilmiyorum yani nedense böyle çok hızlı yağıyor ya böyle iyice. Hani soğuk oluyor böyle birden. Hani yağmur damlaları size değdikçe bir uf böyle bir üşür gibi olursunuz ya. İşte on, ondan ben onu ben sevmiyorum işte. Bu kadar uzun anlattım. Sonuç neyse, çok süpersin Ömer. Lan ne çabuk geldik eve. Arkadan ok, ok, ok sesleri. Oo beyefendiler. Ben şimdi sizi kesmezsem siz buralarda patlarsınız. Aferin, böyle birbirinizi patlatın. Adam olun. Sen niye patlamadın it herif? Hı? Ya sen de Allah Allah. Bas git arkadaş. Oğlum bak. Bak The Walking Dead izle. Allah kahretsin, önümde spawn oldu. Bak oğlum, The Walking Dead izleyen adamım. Favorim Rick. Bana artistik yapmayın burada. Bütün sezonları izledim, yeni sezonu bekliyorum. Adam gelmiş burada bana çatıyor ya. Yok, ee, senin gibi bir yaratık yoktu zaten şeyde. Skeleton Bey. Allah. Hayır, senin gibi bir yaratık yoktu zaten orada. O yüzden ben sana yapmadım artistliğimi. Sana artist, sen kime şekil yapıyorsun? Gel gel. İte bak. Kapıyı, kapıyı kapa. Kapısız köyden mi çıktın? Şerefsiz. Yayını da... Oha. Ya bir şey söyleyeyim mi? Şu, şuradaki, şu bacağımdaki iyi biraz daha yukarı çıksa herhalde ölürdük. Boynumdan yemişim. Gözümden ye, kaşımdan yemişim. Şunları koy babacığım. Hop. Şunları al. Kırk demiri al. Kırk demir nedir ya? Yok, demiri koy. Sen, sen gel. Sen git. Şunları koy. Ne var ya? Ne bağırıyorsunuz oğlum? Uyutmadınız gece gece. Nerede o canavarlar? Heh. Hangi, hangisi beni uyutmuyor? Sen mi uyutmuyorsun? Ha? İt herif. Sen mi? Lan dur, heyecandan çıktım hemen oyundan. Yok da kapı çaldı, ne heyecanı. Şuraya girelim. Yat abi. Hı, artık oyunu bitiriyoruz. Ne zaman zaten o kadar kısa sürede. Şunları da koyayım. Şunları da çıkar babacığım. Hı. Gel teke tek atalım abi sen. Artist ulan yaktı. Hii, dur öleceğim. Of. Ölüyordum ha. Şaka. Bo- bok yolunda gidiyorduk şaka maka.
Of abi. Artistik yapacağım diye ölüyordum hakikaten. Baksana bir can kaldı. Abi hemen eve gidip videoyu bitireyim ben. Ölmek istemiyorum. Hakikaten hani şaka maka bu bölüm bitsin diyorum da bitmesin abi. Çekiyoruz işte daha ne ne. Fahrenheit umarım sevmişsinizdir de. Şunu kapa. Oh. Ulan aklım çıktı. Şunu koy bire. Ye şunu ya ye. Bir de zırhsız çıktım. Artist ya sen neye artist gibi? Oyun lan. Oyun da oyun. Arkadaşlar şu bir buçuk canımla oyunu bitirmek istiyorum. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. İyi seyirler. Böyle başınızı döndürüp bitireceğim. Görüşürüz.
I feel paralyzed.